Merhaba, bu bir huzur meditasyonudur. Anda kalmanı ve zihninin sakinleşmesini sağlayacak. Bu meditasyonu kulaklıkla dinlemeni öneriyorum. Çünkü arka planda kullanılan ses frekansı zihninin sakinleşmesine ve sinir sisteminin yavaşlamasına yardımcı olur. Her titreşim bedeninin doğal ritmine uyum sağlar ve seni fark ettirmeden derin bir huzura taşır. Bu çalışmayı yirmi bir gün boyunca her gün bir kez dinlemeni tavsiye ediyorum. Her tekrar zihnine biraz daha sessizliği öğretir. Hazırsan başlayalım. Öncelikle kendine rahat bir pozisyon bul. İstersen bağdaş kurarak oturabilir, istersen uzanabilirsin. Şimdi gözlerini kapat. Bedeninin ağırlığını hisset. Zeminin seni nasıl tuttuğunu fark et. Omuzların gevşesin, yüz kasların yumuşasın. Kolların, bacakların, omuzların nasıl yerleştiyse hepsi olması gerektiği gibi hisset. Şimdi sadece burnundan derin bir nefes al ve derin bir nefes ver. Burnundan derin bir nefes alıp derin bir şekilde yavaşça vermek seni ana, şimdiye getirecek. Ben konuşurken burnundan derin nefesler almaya ve yine burnundan vermeye devam et. Tekrar burnundan bir nefes al ve yavaşça ver. Şu anda nefes aldığın her an zihninin karmaşasını biraz daha uzaklaştıracak. Her nefes kalbini biraz daha yumuşatıyor. Her nefes seni kendine biraz daha yaklaştırıyor. Bu an seninle başlıyor ve sadece sana ait. Burnundan nefes alıp vermeye devam et. Belki içinde sesler var, belki düşünceler gelip gidiyor. Onları susturmaya çalışma. Zihnin konuşmasına izin ver. Ama sen onun içinde kaybolma. Zihnin konuşsun. Sen dinleyen tarafta kal. Burnundan nefes alırken fark et. Havayla birlikte gelen serinliği ya da sıcaklığı, verirken o ılıklığın tüm bedenine yayıldığını. Omuzlarına odaklan. Omuzların yumuşasın. Yüzüne odaklan. Yüz kasların rahatlasın.
Dilinin damağında nasıl dinlendiğini fark et. Ve şimdi kalbine odaklanmanı istiyorum. O hep orada. Sen fark etsen de etmesen de çalışıyor. Her atışıyla seni şimdiye getiriyor. Kalbinin ritmine odaklanır mısın? Zihnin bir yerlere gitse bile her fark ettiğinde tekrar nefesine geri dön. Bu dönüş huzurun kapısıdır. İçinden şu cümleyi geçir. Her şey şu anda yolunda. Tekrar et. Her şey şu anda yolunda. Bu cümle zihninde yankılanırken bedeninde küçük bir gevşeme hissi oluşuyor. Omurgan biraz daha rahatlıyor. Karın bölgen yumuşuyor. Nefesin doğal akışına kavuşuyor. Şimdi dikkatini yavaşça kalbine getir. Orada bir alan var. Sıcak, yumuşak, canlı bir alan. Kalbini iyice hissettiysen, şimdi kalbinin içinin bir ışıkla dolduğunu hayal et. O ışık nefes aldıkça genişliyor. Işığın rengini sen belirle. Nasıl hayalinde canlandırdıysan. O ışık şimdi gittikçe büyüyor. Göğsünü dolduruyor, omuzlarına kadar yayıldığını hisset. Ve sonra tüm bedenini kaplıyor. Hayal et. Bu ışık huzurun ta kendisi. Nefesinle birlikte o ışık büyüyor. Ve sen her nefeste ışık büyüdükçe rahatlıyorsun. Şimdi bu ışığın yavaşça bedeninin dışına taşmasına izin ver. Bulunduğun odanın havası bile daha sakin, daha yumuşak hale geliyor. Bu ışık sadece seni sarmıyor, etrafına da huzur yayıyor. Bulunduğun alan sessiz ve güvenli bir yer haline geliyor. Burnundan derin bir nefes al ve verirken içinden anda kalıyorum de. Beraber tekrarlayalım. Nefes al ve verirken anda kalıyorum de.
Her tekrarında zihnin biraz daha sakinleşiyor. Her tekrarında kalbin biraz daha yumuşuyor. Şimdi fark et. Etrafında bir sessizlik var. Belki hafif sesler duyuyorsun. Ama artık seni rahatsız etmiyor. Her ses bu sessizliğin bir parçası. Her ses seni biraz daha derine indiriyor. Ve şimdi zihninde bir göl hayal et. Su cam gibi berrak. Yüzeyinde zaman zaman küçük dalgalar oluşuyor. Ama suyun derinlerinde hep bir sakinlik var. Ve sen o derinliktesin. Her nefesin seni o derinliğe biraz daha indiriyor. Hayal et. Kalbinin ritmi gölün yüzeyinde yankılanıyor. Gölün içinde sadece huzur var. Hiçbir acele yok. Hiçbir korku yok. Kendini sadece bıraktın. Akıştasın ve tamamen rahatsın. Şimdi içinden şu cümleyi geçir. Ben akıştayım. Tekrar et. Ben akıştayım. Bu kelimelerin titreşimi tüm bedeninde yankılanıyor. Omurgandan yukarı doğru bir sıcaklık yükseliyor. Kollarına, boynuna, yüzüne kadar ulaşıyor. Sanki tüm bedenin rahatla diyor. Tekrar bedenine dön ama hala gözlerin kapalı. Bir an için tüm dikkatini bedenine ver. Ayak parmaklarından başlayarak yavaşça yukarıya doğru ilerle. Önce bacaklarını hisset. Kalçanı ve şimdi karnını hisset. Ve göğsünü. Her bölgeye farkındalık götür. Bu farkındalıkla birlikte orası yumuşuyor, gevşiyor, huzura kavuşuyor. Ve şimdi kollarını hisset. Ellerini, omuzlarını, boynunu ve şimdi bütün yüz kaslarını hisset. Tekrar nefesine odaklan. Nefes al Ve verirken şu anda her şey bana hizmet ediyor de. Gerçekten de öyle. Şu anda her şey sana hizmet ediyor. Şimdi ben birkaç saniye sessiz kalacağım ve nefesini dinlemeni istiyorum. Nefesine odaklan ve birkaç saniye nefesini dinle. Şimdi içinden benimle beraber tekrar et. Benim için her şey kolaylaşıyor. Ben huzuru seçiyorum. Ben anda kalıyorum. Az önce hayal ettiğin ışığı tekrar hisset. Hala senin çevrende. Ne zaman düşünceler çoğalırsa, ne zaman dış dünya fazla gelirse, sadece bir nefesle buraya geri dönebilirsin. Şimdi burnundan derin bir nefes al ve tekrar burnundan ver. Sen nefes alırken ışık da seninle birlikte nefes alıyor. Zihnin sessiz ama canlı. Bedeninle, nefesinle, duygularınla bir bütünsün. Ve şu anda fark ediyorsun. Bu huzur senden hiçbir yere gitmiyor. O senin içinde hep vardı. Sadece şu anda hatırladın. Şimdi bu farkındalığı kalbine yerleştir. Sanki içinden artık hazırım diyen bir ses yükseliyor. Hazırsın. Kendinle, ışığınla, yaşamla bir olmaya. Yavaşça vücudunu hareket ettirebilirsin. Bacaklarını, ellerini ve hazır olduğunda gözlerini aç. Tam şu anda, tam olduğun halinle, tam anlamıyla buradasın. Ve kendine bu huzurlu zamanı ayırdığın için teşekkür et.